Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk kamp videomu çekiyorum. Ee, hazırlıklarımızı yaptık. Kamp malzemelerimizi arabaya yükledik. Şimdi bizi çok uzun bir yol bekliyor. Hadi o zaman vakit kaybetmeden yola çıkalım. Şu an yaklaşık iki buçuk saatlik bir yolumuz var. Ordu Aybastı Perşembe Yaylası'na gidiyoruz. Yaklaşık bin beş yüz rakımlı bir yer. Bakalım bizi nasıl bir macera bekliyor. Şimdi önüme bakmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu an Aybastı Perşembe Yaylası'na vardık sağ salim elhamdülillah. Şimdi ne yapıyoruz? Kurulum yapacağız. Yavaş yavaş soğumaya başladı. Şu an üstümüzü falan giyindik. Hemen kurulalım yavaş yavaş, çünkü akşama eksi bir, eksi iki, eksi üçe kadar düşeceğini söylüyorlar ve hava durumu da öyle gösteriyor. Zaten soğuk. Hadi bayrağımızı dalgalandırıp başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi çadırımızı kurduk, tentemizi açtık. Şu an kendimizi biraz daha güvende hissediyoruz. Çünkü soğuk olacak demiştim. Şimdi arabamızı boşaltacağız, ateşimizi yakacağız, sonra rahat rahat oturacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an arabamızı boşalttık. Şimdi ateş yakacağız. Bakalım nasıl yakacağız. Normalde güneş vardı burada. Yanlış yere konumlanmışız. Güneş dağın arkasına geçti. Biz de gölgede kaldık. Şu an üşüyoruz. O yüzden üstümü falan değiştirdim. Şöyle gösterirsen her tarafta güneş var. Sadece burada yok. Bir kameraya şöyle bir şöyle yaparsan. Yani yapacak bir şey yok tabii. Ee, ateş yakacağız. Öyle kendi imkanlarımızla ısınacağız. Hadi bakalım.
Hava sıcak mı? Hava soğuk mu?
Evet arkadaşlar, şimdi ateş yakacağız. Ateş yakmak çok ayrı bir sanat ister. Bazıları çakmakla yakar, bazıları kibritle. Biz kibriti seçtik. Bakalım yakabilecek miyiz? Biraz zor olacak. Çok üşüyoruz bu arada. Olsun. Güzel olacak. Hadi bismillah. Yok, yanmadı. Kibrit şey yani, ne diyorlar? Kalitesiz. Bu da yanmadı.
Nope. Nope. Nope.
Atıyorum. Atamadım. Şöyle yakmayı deneyeceğim. Bakalım yanabilecek mi?
Nope.
Yanmadı. <laughs> Çok üşüyorum sanırım.
Nope.
A few moments later.
Çakmak. Çak. Arkadaşlar kibritle yakmayın. Çok rüzgar esiyor, arabada yakacağım. Hadi oğlum. Yaktı.
Evet arkadaşlar, sonunda yaktım. Bazı küçük rötuşlar yapmak zorundaydım. Onu da yaptım. Yapmam lazımdı. Şimdi bu ateş çok güzel yanar. İçinde her şeyi yapabiliriz. Çünkü of çok soğuk. Tamam, bu ateş daha sönmez. Görev tamamlandı. Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık şu an gördüğünüz gibi mükemmel yanıyor. Oh. Ne yapacağım şimdi? Köz haline gelince lağımızı koyup yemeğimizi yapacağız. Domates, biber, sucuk falan aldım. Onları pişirip ekmeğin arasına koyup yemeyi düşünüyoruz. Bakalım. Beyler buraya gelip ısınabilirsiniz ha. Ne yapalım biliyor musun kanka? Arabanın yerini değiştirelim. Rüzgar Rüzgar buradan geliyor. Buradan geliyor.
Yandı mı?
Hepsi yandı.
Ciddi misin?
<laughs> Tüm kılar yandı. Ne? Çay. Beyler çay yapalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz habire giysi değiştirip duruyorum. Çünkü çok soğuk. Ee, şimdi çay yapacağız. Yemek falan. Güzel olacak inşallah, bakalım. Hemen suyumuzu falan koyalım. Koyamıyorum. Heh, koydum. Çok soğuk. Ateşi bunun üstünde yaktık çünkü yerde siyah bir iz kalıyor. Hiç sevmiyorum. Bakıyorum sağda sola hep siyahlıklar kalmış. İnsan sıcaklığına döndüm şu an. İyi. Normal vücut sıcaklığına döndüm, evet. Evet. Lavımızı da şöyle koyalım. Elimizi yakmadan. Hoppa. Şimdi bu ısınınca zaten daha soğumaz. Evet. Tam dengeye oturtmam lazım ki sıkıntı olmasın. Şu an iyi. Şimdilik bu dursun. Gayet güzel. Bismillah. Evet arkadaşlar, şu an domateslerimizi, biberimizi yavaş yavaş kesip yemek yiyeceğiz çünkü artık ya acıktık. Bunları yere atabilirsiniz ama nasıl yere atın? Bir yere gömebilirsiniz. Ben gömeceğim. Çünkü insanların görmesi hiç iyi olmuyor. Çünkü sağda solda çok çöp var. İğrenç görünüyor. Bu doğa harikası yeri çok bozmuşlar. Ama genellikle güzel. Çöpler hariç. Şimdi hızlı bir şekilde yapıyoruz. Çünkü üşüdük. Bayağı üşüdük. Sadece işte ateşimiz bizi ısındırıyor. Yavaş yavaş artık çayımızı içip yatma şeyine geçeriz artık. Ejderha gibi soluyorum, farkındaysanız. Bıçak da güzel kesiyor. Niye böyle kestim ki? Dur şunu da böyle keseyim. Evet arkadaşlar, şu an akşam ezanı okunuyor. Biz de akşam yemeğimizi yiyeceğiz. O şekilde. Hadi bakalım.
Bismillah. Lava üstünde ilk defa bir şeyler pişireceğiz. Daha ısınmamış büyük ihtimalle lava ki böyle faş diye bir ses çıkartmadı. Evet, şu an çayımız hazır oldu. Şimdi sucuk, biber, domates, bunlar bakalım lava hazır olmuş. Ses çıktığına göre şu an hazırız. Bunları ekmek içi yapıp yiyeceğiz. Bunlar zaten hemen olurlar. Ekmeğin içine koyacağız. Yiyeceğiz. Acıktık zaten. Şimdi hemen sucuklarımızı keselim. Selim, çöp poşeti nerede? Tamam, şuraya koyuyorum, onları alırız. Hava ısındı aslında, bayağı bir soğuktu. Şu an gayet güzel hava. Ya da bilmiyorum, o ateşin sıcaklığı mı? Ama zannetmiyorum. Bakalım. Hoppa. Oo, yakmışız biraz. Birazcık yaktık ama olsun. Oo, boğuldum. Şimdi tuzumuzu, baharatlarımızı koyduk mu? Bunu kızarmaya bırakacağız. Evet, tuzumuzu da koyalım. Şimdi karıştıralım. Şu an soslu sucuk oldu bunlar biraz. İşte karabiber koydum. Biber koydum. Domatesle buluşunca da çok farklı bir şey oldu. Bakalım inşallah tadı da güzeldir. Şu an pişmelerini bekliyoruz. Çayımız falan hazır. Sadece pişmeleri kaldı. Çıtır çıtır. Ekmeğin içine yakışsınlar. Evet arkadaşlar, şu an hepimiz acayip derece acıktık. Şimdi ekmeklerimizi hazır hale getirip ondan sonra içlerini doldurup yiyeceğiz. Şu şekilde bence güzel. Biraz küçük yaptım. Güzel görünsün diye. Şöyle. Hadi şimdi bandıralım bakalım. Büyük ihtimal olmuştur. Kardeşlerim de burada hazır yapıyorlar. Tut bakayım biriniz. Hoppa. Bence güzel olmuştur. Ve domates kabukları çıkmış zaten. Devam ediyoruz. Oh. Hemen şöyle koyalım. Şunu da koyalım.
Evet arkadaşlar, biz yavaştan bunları yiyelim. Ondan sonra yavaş yavaş gece hazırlıklarına başlayacağız. Ee, fazla ışığımız olmadığı için gece fazla bir görüntü çekemeyeceğiz. Gençler çayınızı alın. İçiniz ısınsın. Evet arkadaşlar, çayımızı, sucuk ekmeğimizi hazırladık. Şimdi yiyip içiyoruz. Çok güzel olmuş bu arada. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Her taraf zifiri karanlık oldu. Yıldızları görebiliyoruz çok rahat. Çünkü burada harbiden dağın başındayız. Ee, bazı kurt sesleri falan duyabiliyoruz. Yavaş yavaş e, çadırımıza geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Selamlar. E, bu arada altta bazı şeyler var. Ona da basarsanız çok güzel olur. Dislike hariç. Kendinize iyi bakın.